Efendim, Paladayı'nın zetrini dededen gelen bir baharat türü, yöresel bir baharatımız. Babam uzun yıllar devam etti, yaptı. E şimdi yaşlandığımdan dolayı ben devam ediyorum. Baharın ilk ağzından çıkan ilk menekşe, erdeşef, navruz bu gibi şifalı otlardan biriktirerek bir yıl sürüyor toplanması. E, dağları sürekli gezdiğimiz için mantara gidiyoruz oralardan, Munzur'un eteklerinden, Sarıçiçek Yaylası'ndan yenebilir otları, şifalı otları topluyoruz. Gölgede kurutuyoruz. Ondan sonra tekrar çuvallara doldurup bir yıl boyunca süren bir süreçte bu şekilde bekletiyoruz. En son işte yapraklar sararana kadar o civarda topladığımız bitkileri getirip toplayıp burada harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra da satışa sunuyoruz. yüz yirmi çeşit bitkiden oluşan bir baharat türü. Yani dışarıda da normalde bundan on çeşitten de yapılan var, yirmi çeşitten de yapılan ama biz babam işte yani bunları çok gezdiği için yenilebilir otları, şifalı otları toplayarak aklına, aklınıza gelebilecek tüm yani ısırgan otundan tut, e, çaşır, povik, kap yaprağı, kimini Munzur Dağı'ndan getiriyorum mesela normalde. Sarıçiçek'ten ayrı olanları orada ayrı topluyorum. Yöremiz, yöremizde de var, onları ayrı topluyorum. Bu şekilde bir baharat türü. Ama benden sonra yapacak olan <laughs> daha kimse yok. Kemaliye'ye ait bir baharat türüdür. Bunlar e, pişen yemeklere atılmaz. Bunu en çok patates salatası, yöremizin boylu ekmeği ve peyniriyle birlikte üstüne dökerek o şekilde pilavın, çorbanın, köftenin artı halis zeytinyağına katarak ve zeytinle birlikte ekmek batırarak yenen bir baharat türüdür.